Carlos.
Burada sizin de bir endişeniz var mı, mesajınız var mı?
Neden oğlum sen su içmiyorsun?
Yani şimdi parlamentoyla Cumhurbaşkanı'nın birinci turda belli olması çok kıymetli.
Bak bakayım bana. Şşt. Carlos. Bak bana bak.
Bizim de hedefimiz bu.
Sen neden su içmiyorsun oğlum?
Ama şunu da söyleyeyim. Hani demin bıçak sırtı dedim ya, bıçak sırtı birinci turda bitip bitmemesi bıçak sırtı.
Ha? Hadi bakalım. Hadi koş.
Yoksa Sayın Kılıçdaroğlu bizim yaptırdığımız her türlü araştırmada Erdoğan'ın bayağı önünde yani.
Koş su iç. Aslanım benim. Bak kulağa bak.
Yani orada bir yanlış anlama olmaz. Yani Kılıçdaroğlu Erdoğan böyle bıçak sırtı değil. Birinci turda yani %50'nin üzerinde bir oy alarak Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanıp kazanamaması konusunda bıçak sırtı. Yoksa her halükarda Sayın Erdoğan'ı geçiyor. Ve çok açık ve sadece nicelik olarak değil, nitelik olarak da geçiyor. Destek çok coşkulu bir destek. Yani ben bu heyecanı bakın ta Kasım 2002'de en son görmüştüm. Yani Kasım 2002'de o zaman AK Parti'nin kampanyadayken görmüştüm.
Yakala. Yakala oğlum. Yakala Carlos.
Ve şimdi de tam 21 sene sonra aynı heyecanı görüyorum.
Bak bakayım bana.
Fakat bu sefer Millet İttifakı'na ve Sayın Kılıçdaroğlu'na bu teveccühü görüyorum sokaklarda, caddelerde ve meydanlarda.
Carlos bana bak. Carlos bana bak.
Çok yoğun bir heyecan var.